İngilizlerin 200 yıldır geliştirdikleri Eastern Question dedikleri, Doğu Şark meselesi dedikleri bir mesele var. Bunu herkesin iyi bilmesi lazım. 2 asırdır geliştirdikleri çok büyük bir strateji var. Birincisi, stratejinin birinci ayağı İslam'ı tarihten uzaklaştırmak. Tarih yapan bir aktör olarak İslam medeniyetini, Osmanlı'yı parçalayarak, hilafeti dağıtarak, Hindistan'ı, Müslüman Hindistan'ı paramparça ederek, eğer İngilizler 1947 yılında Hindistan'ı parçalamamış olsalardı, bakın bunları atlıyoruz arkadaşlar. Çok büyük bir şey söylüyorum. Basit gibi gelebilir ama, yani basit cümle basit ama hikaye büyük. Eğer İngilizler Hindistan'ı parçalamamış olsalardı, bugün dünyanın en büyük ülkesi, en kalabalık ülkesi Müslüman Hindistan olacaktı. İki, başka bir şey daha söyleyeyim. Hind'in zenginliklerinden bahsederiz biz. Yani bize anlatır işte tarih kitapları, şunlar bunlar. Hind'in zenginlikleri dediğimiz hikaye, dolayısıyla keşifler çağını, şunu bunu falan filan, emperyalist saldırganlıkları, sömürgecilikleri falan başlatan hikaye 1602'de East India Company, Doğu Hindistan Kumpanyası, 1603'te Fransızların, 1604'te Hollandalıların bütün dünyayı acayip bir şekilde sömürmeye koşuştukları bir zaman diliminde İslam'ın ilk çeyrek asrından itibaren Hindistan Müslümanlaşmaya başladı. Çin de aynı şekilde. Yani İslam tarihinin, İslam'ın tarih sahnesine çıktığı andan itibaren Hindistan Müslümanların kontrolünde. Çok önemli bir şey söylüyorum. Yani dolayısıyla İngilizler çok büyük oynadılar bizimle. Bizim baş düşmanımız İngilizler. Hala öyle. 2 asırdır bunu, ben Yahudilerden korkmam. Yani Yahudilerden korkulmaz. Bunlar paranoyak adamlar. Yani sıcakkanlı, tez canlı, dolayısıyla çok çabuk hata yaparlar. İngilizler de, ikisi de açgözlüdür. İngilizler de açgözlüdür. Yahudiler de açgözlüdür. Ama İngilizler soğukkanlıdır. Yani bunu biliyorsunuz. Dolayısıyla sizin yüzünüze gülerler, arkanız döndüğünüz andan itibaren ipinizi çekerler ama ipinizin çekildiğini evinize döndüğünüzde fark edersiniz. Yani dolayısıyla şu an bir sürü hikaye dönüyor. Hiçbir hikayede coğrafyamızda yaşanan Suriye'den Yemen'e kadar, Katar'a kadar, Kuzey Afrika'ya kadar, Kafkaslar'a kadar, Ukrayna-Rus Savaşı'na kadar İngilizlerden hiçbir şekilde bahseden yok.